Merhaba arkadaşlar, bugün duşakabin temizliği yapacağım. Bir miktar suyun içerisine yumuşatıcı ilavesi yaptım. Bir kapak kadar, yani 1-1,5 kapak kadar suyun ölçüsü bu şekilde oldu. Şimdi duşakabinin sabun ve su kirlerini, su izlerini, kireçleri bakalım çıkartacak mı? Deniyoruz hep birlikte. Evet, karışımımızı güzelce karıştırıyoruz, çalkalıyoruz ve bol miktarda duşakabinimize sıkıyoruz. Duş kabininin iç tarafına da yumuşatıcılı suda bol miktarda sıkıyoruz her yerine. Evet, daha sonra süngerle siliyoruz. Ve yumuşatıcılı olduğu için ağır bir ilaç kokusu da olmuyor. Yani kirçöz ya da porçözlerde olduğu gibi ağır bir ilaç kokusu, deterjan kokusu olmuyor. Yani rahatsız etmiyor. O konudan da gerçekten çok rahat. Şimdi ben bu şekilde siliyorum. Sonucu size göstereceğim. Özellikle duşakabinin alt kısımlarını güzelce siliyoruz. En çok sabun ve su lekesi buralarda oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu kapağın iç tarafını herhangi bir işlem yapmadım. Bu tarafı da yumuşatıcılı su ile sildim fakat daha henüz durulamadım. Bakın böyle bile arada çok büyük bir fark var. Şöyle gösteriyorum. Evet, aynı işlemi banyo taşlarında da uyguluyorum. Sabun ve kireç lekesi için. Evet arkadaşlar, duruladıktan sonra sonuç bu şekilde. Hiçbir tane su ya da kireç lekesi kalmadı ve uğraşmadım. Ve çok az kullandım. Şuralarda hafif kalmış sanırım ama buralara da çok sıkmadığım için olabilir. Bu klozetin üst kapağında da yine kireç ve su lekesi var. Aynı sıvı karışımı bunda uyguluyorum. Ve sonuç arkadaşlar gerçekten muhteşem. Pahalı deterjanlara para vermenize gerek yok. Hiç yorulmadan, uğraştırmadan çok kolay şekilde kireç ve su lekeleri çıktı.